Bize teslim olun.
<laughs> Evet, doğru.
Eller yukarı. Türkiye'nin kurtuluşu bilişimden başka herhangi bir yol yordan falan yok yani. Gardını alan kazanır.
Evet.
Gardını alamayan arkadan el sallar. Şöyle olacak, böyle olacak ama işte hep aynı konu, hazır akan bir şey var. Ben o düzeni niye bozayım? Programlar ve yayınlar çok beğenildiği için kendimize mekan yaptık. Böyle yaptık. Renkleneceğiz. Daha güzel olacağız inşallah.
Bugünün Ötesi podcast serimizin 53. bölümünden merhaba. Bugün çok yeni bir şey yaptık. Mekanı değiştirdik. Tebdili mekanda ferahlık vardır sözüne ne yaptık sevgili Dağhan Uzgur?
Uyumaya gayret ettik.
<laughs> Uymaya karar kıldık.
Bu sefer mekanın sahibi olduk.
Evet.
Programlar ve yayınlar çok beğenildiği için kendimize mekan yaptık.
<laughs> Aynen öyle.
Bugün ilk kaydımızı bu yeni stüdyomuzda gerçekleştiriyoruz. İlerleyen zamanda daha değişik tabii programlar falan da burada yapacağız.
Hı hı.
Şimdilik apar topar hemen bu haftaya yetiştik. İşte böyle yaptık. Renkleneceğiz. Daha güzel olacağız inşallah.
Çok güzel bir mekan olmuş. Tabii bizi podcast platformlarından dinleyenler de var.
Evet.
Dağhan Uzgur'un YouTube kanalından izleyenler var.
Onlara da sözlü tarif edelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Stüdyoyu.
Evet.
Tasvir edelim onlara stüdyoyu.
Ama sesimiz muhteşem geldiğine eminim ben.
Evet.
Çünkü ortam çok güzel. Ses için de çok güzel olmuş. Çok emek harcadın.
Hı hı.
Kutluyorum seni emekler için.
Teşekkür ediyorum.
Bugün bu yeni ortamımızda, yeni stüdyomuzda neler konuşacağız? Birkaç haftadır ekonomi konularına girmiştik.
Evet. Yorumlar gelmiş.
Beğenenler de var. Aman bulaşmayın <laughs> diyen de var.
Ya pek dokunmayın sizi seviyoruz diyenler de olduğu gibi ama <laughs> haklısınız. Tabii ki konuşmalısınız. Sizin yorumlarınız bize daha çok şey katıyor diyen arkadaşlar da olmuş. Memnun kalmışlar yani aslında.
Hı hı. Evet.
Biraz ekonomi farklı bir yolla ve yöntemle konuşmamızdan dolayı da demek ki ara ara yapacağız. Özel programlar yapmasak da arada dokundurmak lazım.
Evet. Evet. Şimdi bence yine bir parantez açıp diğer gündem konularımıza geçmeden önce burada neler yapmayı planlıyoruz? Bir şeyler, tüyolar vermek ister misin?
Evet. Evet, burası Kulüp TV stüdyoları. Ben yaklaşık 2 yıl önce Kulüp Holding adına bir oluşum yapmıştım. Girişim sermayesini destekleme amacıyla. Oradaki tabii pandemi vesaire araya girdi ama fikirlerimde bir değişiklik olmadı. Hala sektörü destekleyecek bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Baktık bu YouTube işi de podcast işi de çok önemli.
Hı hı.
Hayatımızda özellikle pandemide daha da önemli gösterdi. Biz de güzel bir mekanda, Bursa'nın güzide bir merkezinde kendimize güzel bir stüdyo yaptık. Burada bundan sonra eğitici güzel videolar yapmaya, canlı yayınlar yapmaya gayret edeceğiz.
Hı hı.
Tekniğimiz, teknolojimiz el verdiği sürece.
Hı hı.
Sürprizlere hazır olun. O haftalardır sürpriz var, sürpriz var dediğimiz oydu.
<laughs> Evet, fazla <laughs> diyor. Evet, ufak ufak tüyolar veriyorduk kayıtlarımızda.
Evet.
Bugün o sürprizi gerçekleştirmiş olduk. Çok da fazla tüyo vermeyelim bence.
Hı hı. Bence de. Yapamayız falan sonra mahcup olmayalım ya.
<laughs> Yok, bence yaparız. O potansiyel, kararlılık ve bizi izleyen insanların bize vermiş olduğu enerji, sinerji kuvvetli.
Yapar mıyız? Tamam. Peki. Evet.
Dünyanın gittiği yönde belli. Ses ve video tarafında bunu kayıtlarımızda, sohbetlerimizde sık sık konuşuyorduk.
Evet. Hı hı.
Gelecek seste ve videoda Dolayısıyla biz de hem bilgi ve deneyimlerimizi bizi takip edenlerle paylaşacağız. Güzel, keyifli, onlara değer katan, katkı sunan vizyonlar sunmaya çalışacağız.
Evet.
Gelecek olan önerileri, görüşleri de hem bu kayıtlarımızda hem de yeni projelerde, yeni yayınlarda, yeni kayıtlarda da aktarmaya, yansıtmaya çalışacağız.
Kesinlikle.
Şimdi tabii yeni mekan, yeni ortam derken geçtiğimiz hafta içerisinde ve önceki haftalarda da çok veri yansıdı. Bu yansıyan verilerden bir tanesi de pandemi, hani geçtiğimiz yıl çok efsaneye dönüşmüştü ya sevgili Dağhan Uzgur. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Hı hı. Hı.
Bundan sonra artık dijital dönüşüm, teknoloji odaklı birçok şey olacak. Veriler, rakamlar da bunu gösteriyor açıkçası. Hem Türkiye'den gelen veriler var son birkaç aydır, hem de Avrupa tarafından gelen veriler de var. Startup yatırımlarında inanılmaz rakamlar var. Yani Türkiye'ye ilişkin mesela rakamları aktarmaya çalışayım. 100 ülke içerisinde bu Startup Blink tarafından yapılan bir küresel startup ekosistemleri endeksi 2021 raporu var. Bu 100 ülke arasında Türkiye 44.'üymüş. Bu çok ciddi bir şey değil, seviye değil, övünülecek bir rakam değil açıkçası. Daha iyi seviyeleri hak ediyor. Buna rağmen çok ciddi satışlar oldu. Mesela Peak Games, oyun sektörü çok dinamik biliyorsun.
Evet, geçtiğimiz yıllarda özellikle Türkiye'de de dikkat çekti. Bütün yatırımcılar biz de bir oyun mu yapsak da köşeyi dönsek diye düşündüler ama o iş öyle olmuyor tabii.
Hı hı. Olmuyor.
Olmuyor.
Onun detaylarına dalmadan ben diğer rakamları da tamamlayayım. Sonra yorumlarını merak ediyorum. Bizi izleyen, dinleyenler de merak ediyordur.
Hı hı.
2020 yılında 155 startup toplam 143 milyon dolar civarında yatırım almış bu rapora göre. Ancak bu yılın bak 2000 ilginç olan taraf burada 2021'in ilk 3 ayında 2020 rakamların 3'e katlanmış, rekor kırmış. 3 ayda 61 girişimin aldığı yatırım 509 milyon dolar olmuş. Yani neredeyse yılı kapattığımız zaman 4-5 kat belki de daha fazla seviyelere ulaşmış olacak.
Evet.
Hemen Avrupa rakamlarını da aktarayım, ondan sonra birlikte total olarak konuşmuş olalım. Avrupa'da da startuplar 121 milyar dolar, 121 milyar dolar yatırım almış. Teknoloji yatırım almış. Bu bir önceki yıl, yani pandeminin başladığı yıl 41 milyar dolarmış. Çok ciddi, daha yılın bitmesine de zaman var. Ama ilginç noktalardan bir tanesi de %1'in altındaymış bu yıl kurulmuş olan şirketlerin sayısı. Aslında önceki yıllarda kurulmuş olan, gelişim göstermekte olan şirketlere çok ciddi yatırım olmuş.
Hı hı.
Başka rakamlar da var. Sohbet sırasında yine onları aktarmaya çalışacağım. Ne diyorsun? Nasıl yorumluyorsun bu rakamları?
Aslında görünen tabii köy meselesi bu.
Hı hı.
Kılavuz istemiyor.
Yine tekrar her zaman söylediğimiz gibi işte pandemi gösterdi. Artık borsa, işte alıştığımız altın, gümüş, maden yatırımlarının gelir insanlara enflasyona karşı kendilerini korumakta zor olduğunu, zorlandığını herkes gördü.
Hı hı.
Girişimde de çok ciddi para var. Belki daha önce ilk etapta işte bir kom balonu olmuştu geçmişte, insanlar para kaybetti ama daha sonra özellikle Facebook, Google gibi yatırımlarla birlikte insanlar şunu gördü.
Hı hı.
Girişimi desteklediğim zaman paramı katlayabiliyorum.
Hı hı.
Şimdi dünya tabii her taraf Türkiye gibi değil. Türkiye'de eskiden faiz yüksekti, insanlar yatırım yapmıyordu. Şu an gerçi biraz faiz aşağı doğru, dolar uçtu ama sonuç itibariyle parayı bir şekilde insanlar değerlendirmek istiyorlar.
Hı hı.
Yani parasını katlamak istiyor. Bunu yapabilmesi için de elinde çeşitli enstrümanlar var. Altın ve gümüşteki gidişe neyin dur dediğini daha önce de programlarımızda söyledik zaten. Kripto.
Hı hı.
Ama bunun dışındaki alanlarda bir şeyler yapmak istiyorsanız girişimlerle çok büyük para kazanabiliyorsunuz ki Türkiye'den örnek verelim mesela Getir. Değil mi?
Hı hı.
Daha önce sadece yemek sepeti işte gıda alışverişi yapılan bir yerken bu pandemiyle birlikte kapıya ürün getirme, ihtiyacın olan bir işte bir pet suyu bile getirme hizmeti çok farklı bir noktaya geldi ve ciddi paralar.
Bütün ekosistemi değiştirdi. Yani Trendyol'dan tutun, yani hepsi buradaya kadar hepsi aynı trende girdi.
Evet. Hepsi bunu yapmaya başladı şu anda. Sadece online pazar yeri değil, aynı zamanda getirme işi de çok önemli bir hale geldi.
Lojistiği değiştirdiler.
Avrupa'da şu an bir yasal düzenleme yapılıyor. Mesela bu getirme konusuyla ilgili bir sıkıntı var orada. Çünkü firmalar şunu da fark ettiler ki işte motorcu çalıştırmak, kurye çalıştırmak çok pahalı.
Hı hı.
Şimdi artık şunu teklif ediyorlar. Türkiye'de de çok yaygın. Sen bir kendine vergi numarası al, bana hizmet faturası kes.
Hı hı.
Böylece ben senin SGK'ndan, ıvırından, zıvırından muaf olayım diye.
Hı hı.
<laughs> Türkiye'deki vergi mükellefi sayısının artmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. Her motoru olan artık bir vergi levhası almaya başlıyor. Yeni bir iş kolu ortaya çıkmış ve yapılan araştırmaya göre de Türkiye'de ayda yaklaşık 14 bin ile 15 bin, 16 bin lira bir motor kurye para kazanıyormuş şu anda.
Doğru.
Hatta vergiyi falan sonra düşeceksiniz ama kestiği fatura bedeli. Yani hacim bu kadar büyümüş. İşler böyle olunca tabii ne oluyor? Girişime daha fazla para aktarılmaya başlanıyor.
Hı hı.
Bu Türkiye özelinde böyle midir? Pek öyle değildir.
Peki benim şu yorumuma ne demek istersin? Bence geleneksel sektörlerde faaliyet gösteren, üretim ve hizmet yapanlar, sermayesi olan insanlar, yani daha net söyleyeyim, elinde parası olanlar teknoloji yatırımları konusunda çok ürkektiler.
Evet. Çünkü parayı oradan kazanmadıkları için bir korku var.
İzliyorlardı. Evet.
Hani ben bilmediğim alana giriyorum, işte para kaybeder miyim diye. Ama zaten hani yatırımcı biraz da riskleri seven insan olması lazım.
Ama bu pandemi işin fotoğrafını değişti. O kadar çok herkes, yani bilen bilmeyen, teknolojiyi kullanan o kadar bodoslama işin içerisine girdik ki pandemi sırasında Zoom toplantılar, uzaktan bağlantılar, uzaktan çalışma, uzaktan eğitim, her şeyin teknoloji üzerinden ilerlediği ortamda bu kültürel yatırım kültürü de değişti.
Hı hı.
Ve bence esas patlamaya yol açan nedenlerden bir tanesi yatırımcıdaki bu teknolojinin artık geldiğini, her şeyin teknoloji üzerinden ilerleyeceğine yönelik kuvvetli bir idrak oldu.
Keşke şeyleri, sinyalleri önceden alsalar da hani söylemedik mi?
Pandemiye gerek kalmasaydı diyorsun.
Yani kaç 5 yıldır herhalde bunları anlatıyoruz.
Evet, evet.
Şöyle olacak, böyle olacak ama işte hep aynı konu, hazır akan bir şey var. Ben o düzeni niye bozayım? İşte niye paramı bir işe olmayacak, olup olmayacağı belli olmayan bir işe aktarayım diye bir yaklaşım tarzı vardı. Ama şu anda daha buna yeni yeni ısınıyorlar.
Hı hı.
Bu arada tabii Avrupa'da, Amerika'da kıyamet gibi yeni girişimler ortaya çıktı. Türkiye'de de özellikle yine tekrar edelim, mobil oyun alanında yani güzel paralar ve gelirler elde ediliyor şu anda.
Hı hı. Ya Türkiye'deki, dünyadaki daha doğrusu oyun sektöründe Türkiye'nin çok önemli bir oyuncu haline geldiği yönelik yorumlar yapılıyor.
Evet. Ama işte çatır çatır satın alıyorlar bizim şirketleri tabii. Öyle bir dert var.
Evet.
Çocuklar tam doğru düzgün bir oyun yapıyor, para kazanıyor. Tak Amerikalı şirket gidiyor onu satın alıyor. Türkiye'de parayı girişimden alan vatandaş da gidiyor İstanbul'dan yalı alıyor.
Evet.
Bu da nasıl bir vizyonsuzluk onu da bilmiyorum yani. Bir exit yapmışsın, parayı yalıya mı yatırıyorsun yani?
Evet. Evet.
Çok ilginç.
Ya tabii bu verilere tam bakmak lazım. Bence o kadar acımasız olmamak lazım.
Evet.
Ya bence yine yatırım yapan insanlar oluyor, gençler oluyor.
Daha çok istiyoruz.
Evet.
Yetmiyor bize. Türkiye'nin kurtuluşu bilişimden başka bir herhangi bir yöntem, herhangi bir yol yordam falan yok yani.
Evet, doğru. Kesinlikle. Ya her sektörde, her alanda teknolojiye yatırım yapmak lazım.
Bunu aklımıza kazıyalım. Evet. Evet. Yoksa Türkiye'yi Çinleştirip işte buradaki kazandığın efendim asgari maaşı dolar bazında küçültmekle falan filan Türkiye bir kurtuluşa falan erişmesi mümkün değil.
İnsan kaynağına yatırım yapmak lazım. Hı hı.
Türkiye'yi tek kurtarabilecek olan şey teknoloji. Bunu artık idrak etmemiz lazım.
Evet, aynen.
Bir devlet politikası haline getirip eğitim sistemini de buna uygun bir şekilde hazırlayıp bu konuyu çözmemiz lazım.
Hı hı.
Yapmazsak 5 yıl sonra yine bunları konuşuyor olacağız.
Evet. Ah ah, eğitim sistemi <laughs> bizim bir derin yaramız biliyorsun, bu konuya girdik mi çıkamıyoruz.
Evet.
Biraz önce vermiş olduğum rakamlarla ilgili yine bir detay veri var. O da çok ilginç. Bu risk sermaye şirketi Atomico'nun yapmış olduğu bir raporun verisi bu.
Hı hı.
Diyor ki bu veri Avrupa'da ilk trilyon dolara teknoloji yatırımları, startupların kamu ve özel sektörü dahil ilk trilyon dolara ulaştıkları yıl Aralık 2018'miş. İkinci trilyon yatırım seviyesine 24 ayda ulaşmış Avrupa. Üçüncü trilyon seviyesine 8 ayda, son 8 ayda ulaşılmış.
Yani işte
Yani şu anda Avrupa'daki kamu ve özel yatırımları dahil startupları, teknoloji yatırımları 3 trilyon dolar seviyesine ulaşmış.
daha da yükseleceği zaten kesin.
Çok ciddi bir rakam. Evet.
İnsanların yaşamdaki ihtiyaçları çok değişti şu anda. Sadece otomotiv sektöründe bile elektrikli arabalarla birlikte muazzam bir değişim var şu anda. Bunu da çok yakından görmek lazım belki.
Hı hı.
Çünkü elektrikli araçla birlikte alt sektörlerde de çok büyük değişiklikler olacak. Yani motorcu, işte ne bileyim yağ ile alakalı, benzinle ilgili, fosil yakıtlarla ilgili işler ve sektörlerde daralmalar söz konusu olacak.
Aynen.
Lityum iyonla ilgili bir şey var, tartışma var biliyorsunuz. İşte dünyadaki lityum kaynakları kısıtlı, bu kadar arabaya nasıl yetecek?
Hı hı.
İşte demir oksitle şimdi yeni bir pil üretmişler mesela.
Hı hı.
Farklı belki yöntemlerle pil geliştirilecek araç sayısı arttıkça. O yüzden elektrikli aracın önünde bu da bir engel değil.
Hı hı.
Bazıları şöyle diyordu ya, bu elektrikli araç işi çok yaygınlaşamaz. Pil bulunamayacak.
Evet.
İşte bu da çözülecek. Belki değişik bir yakıt şekli de bulunabilir. Yani demem o ki bu yeni gelişmelere karşı gardı almak lazım. Böyle sadece rakam okuyup geçeceğimize bu rakamları göğsümüzü gere gere ülkemizde de bu kadar demek lazım.
Evet. Ya bu rakamları yorumlamak, algılamak önemli. Ya dünyanın nereye gittiğini kavramak önemli.
Evet.
Dolayısıyla direnmeye gerek yok.
Bize teslim olun.
<laughs>
Eller yukarı. <laughs> Bize teslim olun.
Teknolojiye teslim olun. <laughs>
Artık sözümüzü dinlerler. Eskiden hani çok bizi şey yapmıyorlardı, ciddiye almıyorlardı da ama bu kadar hani söylediği çıkan adam.
Ya sözümüz dinlensin diye sakalla bıraktık.
Evet doğru. İlk başladığımızda sakal yoktu.
<laughs> Şimdi yine veri paylaşmam lazım.
<laughs> Doğru.
Avrupa'da şu anda 98'i bu yıl listeye giren tam 321 tane unicorn varmış. Yani 1 milyar dolar değerin üzerinde.
Hı hı. Boynuzlu at varmış.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bunlardan 26'sı da dekakorn. Yani 10 milyar doların üzerinde büyük <laughs> boynuzlar.
Büyük boynuzlu at.
Evet, bu şirketlerin sayısı önümüzdeki dönemde de hızla artacak. Tabii bunları da kendi içerisinde yorumlamak lazım. Yani 300-400 tane şirket ortaya çıkıyor. Ama neyin pahasına? KOBİ'ler, orta seviye şirketler üzerinden dümdüz geçiliyor.
Hı hı.
Bunlar da yani çok ciddi bir sorun çünkü istihdam, gelir dağılımı gibi alanlarda ciddi sorunlar yaratan konular.
İşte vatandaşlık maaşı konusu var. Devamında konuşuyorduk ya, her devletin vatandaşına her yıl vermesi gereken fix bir maaş olması lazım.
Evet, evet. Evet.
Çünkü hiçbir iş yapmayacak insanlar olacak.
Tabii.
Bunları değerlendiremeyeceksiniz.
İslam dışına doğru itiliyor insanlar.
Ya bu da olacak. Bunları da hep birlikte göreceğiz ve yaşayacağız ve bunların olması da böyle 10 yıl falan sürmeyecek.
Evet. Evet. Yani teknolojinin tabii ki hayatı kolaylaştıran güzel tarafları var ama aynı zamanda negatif, olumsuz tarafları da oluyor. Herhalde bunları da yeni hukuki ve siyasi tartışmalarla birlikte insanlık önümüzdeki dönemde çözme yoluna gidecek, biraz da mecbur.
Evet.
Şimdi epey konuştuk bu konuyu. Senin alanına giriyoruz.
Aman Allah'ım nedir?
<laughs> Senin çok sevdiğin bir şirket ve kişi var.
<laughs>
<laughs> İsmini anmak ister misin?
Ya yeni mekanda da mı onun adını alacağız? Adını isim taksak mı?
Kurtuluşu yok.
Nickname'i olsun.
Ne diyelim? Önerim var mı?
Ne bileyim valla.
<laughs>
Ne dese her türlü aklıma gelince asabım bozuluyor. Tamam hadi verelim adını, tamam.
Ama önemli girişimleri var. Yani yabana atmamak lazım.
Ya batmamak için debeleniyor işte.
<laughs> Ne yapıyor?
Ne yaptı?
WhatsApp'la ilgili bir haber geldi geçtiğimiz hafta içerisinde.
Evet işte.
Kripto para transferi konusunda bir girişimi var.
Hı hı.
WhatsApp'ın, Facebook'un yeni adıyla da Meta'nın.
Meta'nın.
Uzun süredir gündeme geliyordu, konuşuluyordu. Bu dijital cüzdan tarafında Novi adıyla bir çalışması vardı Facebook'un.
Hı hı hı.
Somut olarak geçtiğimiz hafta içerisinde ortaya çıktı. Bu Novi'yi WhatsApp üzerinden kripto para transfer için kullanacaklarmış. Ne diyorsun?
Benzeri Çin'de vardı. WeChat'te vardı yanılmıyorsam.
WeChat'te vardı, evet.
Orada hatta Çin'de para transferleri konusunda bayağı da aktif kullanılıyor. Yazılım üzerinden, anlık chatleşme programı üzerinden para transferi.
Evet.
Şimdi tabii burada karanlık bir plan var. Bu konu sadece hani kripto parayı orada kullanmak değil, kuracağı meta dünyasında geçecek para biriminin ayarını çekiyor şu anda.
Tabii onun altyapısını oluşturuyor.
Tabii WhatsApp'taki o transaction'lar sayesinde altyapıyı kurup ilk testini gerçekleştiriyor olacak. Ondan sonra Meta'da para alışverişi konusunda da o süreci de tamamlamış olacak. Yani işte puzzle'ın parçaları yavaş yavaş tamamlanıyor ömrü yeterse.
Hı hı.
Yani bundan 2 yıl önce Facebook üzerinde kripto para reklamını yasaklayan adam bugün anlık chat programının içine kripto para entegrasyonu yapıyor.
Hı hı. <laughs> Daha ne diyeyim diyorsun.
Ya boşuna mı kızıyoruz bu adama yani?
<laughs> Evet.
Neyse, hayırlısı olsun. Bizim işimize yarar.
Hı hı.
Türkiye'ye de bir an önce gelmesini dileriz.
Bu ekosistemde nasıl bir etkisi olur? Nasıl bir çarpan etkisi yaratır? Yani
Haber duyulduktan sonra kriptoda bir artış falan olmadı. Çünkü o kadar çok şey duymaya başladık ki işte devletler kripto para destekliyor. Yatırım fonları yeni yeni çıkmaya başladı. ATM'ler var. Ya artık ya bundan belki 4 yıl önce olmuş olsaydı bir heyecan yaratırdı.
hı hı.
Ama zaten gidişatın böyle olduğu o kadar belli ki artık.
Hı hı.
Hiç yani.
Güven yani sonuçta Meta, Facebook, WhatsApp çok ciddi bir marka. Daha geniş kitlelere bu kripto para ve dijital para süreçlerinin güven tesis ederek daha geniş kitlelere doğru yayılmasını ve bu sürecin derinleşmesini sağlayabilir mi?
Hı hı.
Benim düşünürken aklıma gelen ilk şeylerden bir tanesi bu oldu açıkçası.
Eskiden bu şirketler kripto dünyasına katkıda bulunabilecekken artık kripto dünyası o şirketlere katkıda bulunabilir. Yani bu saatten sonra burada yazılım üreten kendi menfaatleri ve gelişmesi için üretir.
Hı.
Artık kripto dünyasının onlara ihtiyacı kalmadı. Zaten ekosistem kuruldu.
Zaten derinlik sağlanmıştır diyorsun.
NFT konusu mesela biraz bu ara pasif oldu.
Hı.
NFT cayır cayır NFT konuşuyorduk bundan işte bir ay önce.
Yok, ciddi rakamlar varmış ki bir haber okudum geçen de.
Alım satımlar da var ama hani o da bekliyor sırada. O da tekrar yükselişe geçecek mesela.
Hı hı.
Yani şu anda kripto ekosistemi her şeyle hazır durumda. A'dan Z'ye her türlü ürün ve hizmete hazır durumda. İşte akıllı kontrattır, şudur budur vesaire. O yüzden aklı olan şirket bu alana yatırım yapıp buralarda ödeme almaya başlaması lazım. Bunu sadece Türkiye'de yapamaz. Çünkü geçen yıl bizde kripto ile ödeme almak yasaklandı. <laughs> Hemen engel kondu yani.
Evet.
Alış satış yok.
Evet. Ya bu konu bir risk tehdit unsuru <laughs> olarak görüldü üstelik.
Bilmiyorum ki neden korktular. Koca koca ülkeler korkmuyor ama bizimkilerin vardır bir bildiği.
Ama yani bir sabah uyandığımızda hani bu tip açıklamaların tam tersi yönünde kendi dijital paramızı geliştirdik denebilir.
O dönemde de biz diyorduk ki Türkiye keşke bu işin işte tohumlarının atıldığı çıktığı ekosistem daha tazeyken merkezi olsaydı da biraz dışarıdan para gelseydi, döviz gelseydi, kaynak gelseydi, öyle bir şey olsaydı belki şu an yaşanan döviz darboğazı krizi söz konusu olmazdı.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye bu işin merkezi olurdu. O arada gitti El Salvador buna başladı. Fena da gitmiyor. Hani ülkenin başına da bir şey gelmedi. Keşke o El Salvador yerine biz olsaydık.
Evet.
Çok da güzel olurdu.
Evet, aynen öyle.
Bu konuyla ilgili eklemek istediğim başka bir notun yoksa Amazon'a geçmek istiyorum. Amazon'la ilgili yine bir başlığımız var. Avrupa Birliği tarafında son 1-1,5 yıldır Amerikan merkezli dev dijital markalara yönelik çok ciddi cezalar uygulanıyor.
Hı hı.
Bundan Google'da payını aldı, Facebook'ta aldı, Apple'da aldı. Geçen hafta İtalya'dan 1,3 milyar dolarlık Amazon'a bir ceza kesildi. Biliyorsun Amazon sık sık başka şirketlerin fikirlerini uygulamakla suçlanıyor. Yine bu cezanın odağında da İtalya'daki ticaret düzeninin sistematiğini bozmak, haksız rekabete yol açmak, kendi teknolojik gücünü rekabeti bozucu şekilde kullanmak yönünde bir şey var, içerik var. Amazon itiraz edeceğini açıkladı. Haksız bulduğunu, çok yüksek bulduğunu cezaları ama burada özellikle hani konuşulması gereken Avrupa Birliği bir çözüm üretmeye çalışıyor. Dünyanın farklı ülkelerinde tabii. Ama bu cezalar kesiliyor ama ne yapılacağı konusunda bir şey yok, çözüm yok.
Vergi konusunda da çok rahatsızlık var. Türkiye dijital vergi diye bir şey uydurup yurt dışındaki merkezi olan şirketlerden dijital vergi alıyordu. Birkaç hafta önce Türkiye bundan vazgeçti. Çünkü evet, Amerika bunun üstünde çok ciddi bir baskı kurdu.
Konuştuk bunu da yayınımızda, evet.
Ben senin işte buraya bana doğru gönderdiğin mermere, şuna buna, işte seramiğe falan ben de aynı şekilde vergi uygularım deyince Türkiye vazgeçti. Ama dünyanın genel problemi bu. Hem globalleşen bir dünya istiyoruz ama bir yandan da ülkelerin yönetimlerinin gelir kaynağı olan verginin de kesilmesini istemiyoruz.
Hı hı.
Vergi cenneti ülkeler var. Orada bir sistem kurulmuş. Diyor ki benim ülkemde satıldıysa bana da vergi ödemen lazım. O diyor ki benim merkezim orada değil, niye ödeyeyim?
Hı hı.
Gibi bir takım karmaşık konular var. Amazon özelinde daha önce geçmişte Microsoft'ta hep bu internet tarayıcısıyla ilgili kavgalar ve cezalar kesilirdi ya, işte tekelsin, işletim sistemiyle birlikte şeyi verdin, tarayıcıyı verdin, koydun çıkarttın.
Hı hı.
Şimdi alternatif yeni şirketler buldular kendilerine. Google'a ceza kestiler.
Hı hı.
Amazon'la aynı şekilde uğraşıyorlar. Ama finalde sevilen markalar olunca ve kullanıcı bunları kullanmak istediği için hani bir yekten yasaklamak mümkün olmuyor. Nasıl Türkiye'de Twitter'ı kapatamadılarsa, sosyal medyaya kilit vuramadılarsa bu da benzer bir durum.
Hı hı. Hı hı.
O cezaları hangi ölçüde ödüyorlar veya çok büyük bir ceza geldiğinde Amerika sopasını çıkartır mı? Bunlar da önemli. Şimdi ilk etapta böyle cezalar çıktığı zaman Amerika ses etmiyor. Ama iş çok ciddiye binerse ondan sonra ekonomisinin verdiği tabii ki yaptırım gücüyle cezalar da terse dönebiliyor. Avrupa biraz burada hani deveden ne tüy koparsam <laughs> kar şeklinde bir yaklaşım yapmış olabilir.
Hı hı.
Yine Amazon'da teknik bir problem oldu 2 gün önce. Bayağı bir servis etkilendi. Amazon'un çünkü bu bulut sistemleri var. Dünyada çokça kullanılıyor. O bize tabii şunu da gösterdi. Bütün sistemleri bir firmanın altına koymak da demek ki risk oluşturabiliyor. Ülkeler aynı zamanda artık dijital olarak da birilerine mecburlar.
Sınırları kapatabilirsiniz ama interneti kesemezsiniz. Çünkü ülkenizdeki işte şu an örnek verelim mesela, belki de Getir'in kullandığı servisler Amazon'da host ediliyor olabilir.
Evet.
Nasıl kapatacaksın Amazon'u?
Evet, aynen.
Nasıl vergi yaptırımı uygulayabileceksin ona?
Doğru. Yeni bir dünya doğuyor ya. Gerçekten de hani bazıları bu yorumu çok sert buluyor. Belki yayınlarımızda geçmiş, önceki yayınlarımızda da kayıtlarımızda da konuşmuş olabiliriz. İnsanoğlu gerçekten de benim yorumuma göre ulus devlet çağının ötesine doğru gidiyor. Yani biraz önce çok somut bir şekilde örneğini verdin. Ekonomide, turizmde, hayatın her alanında yaşamlar, ekosistemler o kadar iç içe geçti ki bu dünyayı mevcut uluslararası hukuk ve ulusal hukuk mevzuatlarıyla ayakta tutmak, sürdürmek mümkün değil.
Hı hı. Ama alışılmış bir düzen var.
Evet.
O düzeni kimse yıkmak istemiyor.
Evet.
Bunu da en çok tabii sağlayanlar ve sevenler politikacılar. Belki yeni...
Ama alışmışı değiştirmek kolay bir şey değil yani.
Değil ama tabii yani ülkeleri şekillendiren siyaset olduğuna göre ve politikacılar olduğuna göre onların değişmesi lazım. Ama zor.
Hı hı.
Çünkü dünyadaki politikacıların genelde yaş ortalaması yukarı olduğu için 70 yaşından sonra kimseyi değiştiremez. Yani o adam bir yenilik de yapma derdinde değil. Hani ya düzen devam etsin. Zaten adam hayatı boyunca belli bir noktaya gelmek için mücadele etmiş. Bırakmak istemiyor.
Onları değiştiremezsin ama yönetenleri değiştirebilirsin.
Halk biraz değişse yöneticilerini ona göre seçer diyeceğim ama işte <laughs> siyasetin yaşıyla ilgili bir kural koymak lazım belki de.
Ya işte bu yaşadığımız süreç bütün ülkelerde, bütün coğrafyalarda bir doğum sancısının yaşandığı süreç.
Evet. Ortak tartışmalar bu. Bizim özelimiz, bu konu bizim özelimizde olan bir şey değil.
Ya bu tabii tabii.
Hayret.
Evet.
Aa, hep bize olurdu sadece, bu genel bir global bir problem yani.
Kesinlikle öyle. Yani bugün İngiltere'de, İspanya'da, Avrupa'da, bütün ülkelerde bu teknolojinin dinamizmini, motorunu oluşturduğu değişim dalgası hukuk sistemlerini, kültürel sistemleri ve siyasal sistemleri zorluyor. Bu değişimin yaşanması kaçınılmaz. Bilmediğimiz nokta şu. Evet, dünya bir değişim, ülkemizde dahil değişim dinamiği içerisinde ama nereye gideceğiz? Dünya ve ülkemiz nereye varacak? Onu bilmiyoruz. Bir tasarım, yaratım sürecinde hukuk ve siyasi anlamda bu yolculuğu ve sonuçları tasarlayacak olanlar da genç kuşaklar, orta kuşaklar, onların hayalleri, beklentileri, nasıl bir dünya kurma istedikleriyle alakalı bir şey bence.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla buna tanıklık etme şansımız olacak belki de.
Ya yaşayıp göreceğiz ama yaklaşık olarak neler olabileceğini öngörebiliyoruz. Gardını alan kazanır.
Evet.
Gardını alamayan arkadan el sallar.
Hı hı.
Dediğim gibi 10 yılda sürmeyecek bu iş yani. Çok kısa bir zamanda karşılaşacağız bunlarla.
Evet. Çok hızlandı. Tarihin daha da hızlandırılmış dönemine girdik.
Elektrikli arabalar konusunda tarihler verildiği zaman insanlar yok ya diyordu. Şu an Türkiye'de trafikte bayağı artmaya başladı. Ki zaten TOGG gelecek ya, o da elektrikli araç ya.
Hı hı.
Onunla birlikte büyük bir devrim belki de yaşanacak. O sizin çok uzun sürecek gelmeyecek dediğiniz şey belki de çok yakınınızda olabilir.
Aynen öyle.
Evet, bu haftada ekonomi hiç konuşmadık demeyeceğim. Arada dokunduk galiba.
Dokun.
<laughs> Ufak ufak konuşmamak mümkün değil zaten ama temel odağımız yine teknoloji ve dijital konular oldu.
Mümkün değil tabii ki. Evet.
Son olarak ekleyeceklerim varsa onları da alayım.
Ekleyecek bir şey yok. İlk programımız inşallah güzel olmuştur. Güzel görüntü vermişizdir. <laughs> Ama haftaya muhtemelen daha güzelini yaparız şimdi. Yeni çünkü ilk defa deniyoruz. İzleyicilere teşekkürler. Yorumların her zaman önemli olduğunu söylüyorum hakikaten. Bizim şu anda bu stüdyoyu tasarlamamızda, yapmamızda bile ön ayak oldular. Onların verdiği cesaretle. İzleyicinin ve dinleyicinin az olması falan da önemli. Nitelikli yorum, yönlendirme, beğeni, dinleyen insanların kalitesi bizi bu noktaya getirdi.
Evet. Hı hı.
O yüzden ben yorumlarını kendilerinden rica ediyorum.
Hı hı.
Bizi bırakmasınlar, izlemeye devam etsinler, eşe dosta tavsiye etsinler, rakamları yükseltelim.
Aynen öyle. Evet, nitelikli, güzel, keyifli kayıtlar, yayınlar yapmaya çalışıyoruz.
Evet, İnşallah.
Aktardığın gibi eğer bunu takdir ediyorlarsa, beğeniyorlarsa, çevrelerine yayarlarsa, haberdar olmayanlardan da haberdar ederlerse.
Ya bir like bedava. Like bedava ya, bedava ya, like basıyorsun pıt diye ya, bedava.
<laughs>
Cebinizden para istemiyoruz, katıl butonu yok, bir şey yok, bedava bize bir like ya.
Evet. Bugünün Ötesi podcast serimiz Dağhan Uzgur'un YouTube kanalında ve aynı zamanda Bugünün Ötesi Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Deezer gibi çok sayıda podcast platformunda yayınlanıyor. Bizi sevdiğiniz, keyif aldığınız her türlü platformda dinleyebilir, izleyebilirsiniz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.